Annesi de Beyazi. Yani, <laughs> yani derler ya, ay yine yağdırmışsın gibi. Kadın yazmamış sanki yazdı. Abla! Bunun içinde şey var, limon var. Bu limonu bakalım tadını alırsam korona değilim. Korona testi yapıyorum. Üstünde de al işte. Biz bize kanalından Ceyda. Bugün sizlere kitap öneri videosu yapacağım. Aslında bu videoyu daha erken saatlerde çekmeyi düşünüyordum ama saat şu an çünkü on iki gibi kalktım. Maalesef ki dün kuzenlerim tarafından hain bir şekilde <laughs> uyandırıldım. Ee, Göçüp Gidenlerin koleksiyoncusu Şermin Yaşar'ın bir kitabı. Bakkal adlı kitabını okumuştum. İki kitaptı ve onlara bir iki günde bitirmiştim. Gerçekten çok güzel yazılmıştı ve kadının kendi küçüklüğüymüş. Bunu öğrendiğime çok şaşırdım. Çünkü gerçek olmayacak kadar güzel bir kitaptı. E, bu kitapta e, bir sürü öykü var. Bu öykülerde e, mesela bir insanın e, arka, öldükten sonra arkasında neler bıraktığını, arkasındaki insanın o insan hakkındaki düşüncelerini falan anlatıyor. Herkesin farklı bir hikayesi vardı. Ölen insanların bile hikayesinin devam ettiğini anlatan bir kitap. O yüzden çok e, güzel bir kitaptı. Zaten o kadar kalın bir kitap değil. yüz altmış beş sayfa. Bir iki günde bitirebileceğiniz bir kitap. Hafız'ın Gözyaşları. Hüseyin Söker yazmış ve e, annesinin hayatını anlatıyor. E, ben bu kitap fuarında aldığımda Hüseyin Söker bir saat sonra gelecekti. İstersen bekleyebilirsin hani falan demişlerdi. Ama biz yarım saat sonra gidecektik. O yüzden bekleyememiştim. Okula gelmiştik çünkü. Sonra ben bu kitabı aldım geldim. Başlangıçta okudum. Ondan sonra ablam dedim ki ablam çok güzel bir kitaba benziyor. Bence birlikte okuyalım dedim. Ablam da tamam dedi. Şöyle. Şöyle tutuyoruz elimizde. İkimiz de yan yanayız. Buraya okuyoruz, buraya geçiyoruz. O yüzden kitap bittiğinde böyle kitap yıpranmıştı. Çünkü ben o tarafa çıkıyorum, ablam bu tarafa çıkıyor. Arada böyle sesli okuyoruz. Annem de duysun diye. Annem de e, okumamızı istedi ona karşı. Yani ailecek bitirdiğimiz bir kitap oldu ve gerçekten bana çok tesir eden bir kitap oldu. Üf, yine neden ben falan diyecek olsam direkt bu kitap aklıma geliyor. İyi ki böyle bir yaşantım var diye şükrediyorum. Mutlaka okumanız gereken bir roman. Sesini duyur. Ee, bu kitabı da şöyle bitirdim. Ee, dedem yanındaki koltukta uyuyordu. Ee, Erva Naz da benim yanımda oturuyordu, kuzenim. Saat bir gibi ya da on iki gibi herhalde herkes uyudu. Ben e, gece kitap okuduğum için fener aldım. Fenerle okumaya başladım. Diyorum ki tamam bir bölümü daha bitireyim, bitireceğim falan. Bırakacağım kitabı diyorum. Ondan sonra işte bayağı böyle ilerledim ilerledim. Ondan sonra anneannemin sabah alarmı çaldı. Sabah derken sabah namazı alarmı çaldı. Birazdan uyanırlar, beni böyle görürlerse kızarlar neden bu saate kadar uyumadın diye. Hemen uyuma numarası yaptım. Beni sabah namazına kaldılar. İşte namazımı kıldım. Herkesin uyumasını bekledim. Ondan sonra balkona çıktım. Bir yandan tıkınırken bir yandan da bu kitabı bitirdim. Saat yedi sekiz gibi bitmişti sanırım. Öyle bir şeydi. Ben kitapların tatlarını alıyorum. Direkt e, şöyle söyleyeyim. Günde bitirebileceğiniz bir kitap. Eğer roman okumayı sevmiyorsanız bile bu kitabı okumanızı gerçekten çok istiyorum ve ikinci kitabı inşallah çıkacak. Emrah D M'den rahatsız edip edip duruyorum. Ben hemen çıkmasını istiyorum. Ben şu an bunu her gördüğümde Emrah'ı rahatsız e, etme isteğim birazcık daha artıyor. Artık ikinci kitabı çıksın.
Uyanış. Serili gibi kitap. Uyanış, Kaçış ve Kurtuluş. Bu kitabın sonu o kadar merak verici bir şekilde bitmedi. Kitabını o kadar merak etmiyorum ama tabii ki almak istiyorum. Çünkü iki, ikinci kitabının bu kısmını okudum. Güzel şeyler, kötü şeyler mi desem, güzel şeyler mi desem, öyle şeyler olabilir. Birkaç kişi böyle tabuttan uyanıyorlar. Bu uyanıyorlar, tabutlarından çıkıyorlar. Ondan sonra işte birkaç bir, bir kafileyle daha karşılaşıyorlar. Burada aslında şey anlatıyor. Egonun ve hırsın nelere mal olacağını anlatan bir kitap. O yüzden bence güzel bir kitap. Ama çok güzeldi. Hepinize tavsiye ediyorum. Yere yakın yıldızlara uzak. Büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Ben çok gerçekten çok övüldü Instagram'da, YouTube'da falan. Ve ben de artık alıp okudum ve alıp okumama değdi. iki yüz on sayfa falan. Sonunda gözlerim dolu dolu bitirdim. Güzel bir romandı. Emine Tavuz'un anlatım şekline gerçekten çok beğendim. Hepinizin okumasını da tavsiye ediyorum. Ee, kafanızı dinlendirebilecek bir kitap istiyorsanız okuyabilirsiniz. Hatta böyle e, bitirdikten sonra da açıp açıp böyle okuyabileceğiniz bir kitap. Çünkü sıkılmıyor. Hiç sıkılmıyorsunuz kitapta. Direkt bitiriyorsunuz. Ezanlı Diriliş. Kadın var. Bu kadın Almanya'da doğuyor ve Almanya'da yaşıyor. Kadının Müslüman olma hikayesini anlatıyor. Ve Müslüman olmanın da o kadar şey yaşıyor ki Sabahat'a kadar sevmek. Merak etmeyin, aşk kitabı değil bu. Eylül Akyol bunu Y K S'ye hazırlanırken yazmış sanırım. Sınavla alakalı bir kitap. L G S ya da Y K S'ye hazırlanıyorsunuz, mutlaka okuyun derim. Bu tam okumayın çünkü zaman kaybı olabilir. Ee, sadece size ait olan bölümü, yani sizin sayısalcıyım ya da sözelciyim diye böyle okuyabileceğiniz bir kitap. Teknikler falan veriyor. L G S'ye hazırlanırsanız stresten dolayı hatta benim böyle e, su gerçekten çok e, birbiriyle ters orantılı. E, çünkü su stresi alıyor, bunu biliyorum. Bu ikisini birlikte tanıtacağım çünkü aynı yazar, yazarın şeyleri, aynı yazarın kitapları. Eyvallah Elif gibi, Eyvallah ve Elif gibi Sevmek. E, bu Hikmet Anıl'ın Öztekin'in kalemi gerçekten çok güzel. Abinin kitapları. Ben üç kitabını okudum. Fesleğene Eyvallah'ı ve Elif gibi Sevmeyi okudum. Kitabı okudum Fesleğen'de. Ve gerçekten çok güzel bir kitaptı. Anlatım dili, düşünceleri falan harikaydı. Öneriyorum. Bu iki kitapta öyle bir hikaye yok. Sadece adamın kafasında biri var ve o birine yazdığı mektuplar var. O biri de bu Allah'a yazılmış bir şey. Onun gibi bir şey. Ve ben bunu muz döktüm. Muz döktüm. Bunları mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. En azından dinlendirici olarak edebiyat seviyor. Edebiyat. Edebiyat seviyorsanız mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Küçük küçük satırlar var. Şiir gibi yani ama şiir değil. Bayağı güzel yerleri vardı. Böyle e, arada okursanız güzel olabilir. Düşman Akılları. E, Düşman Akılları setini illaki duymuşsunuzdur. Düşman Akılları Ölüler Konuşamaz. Ablam okudu ama ben hala okumadım. Ablam okuduğu kitabı bitirdikten sonra direkt ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor bana spoiler veriyor. Ceyda bu kitapta böyle oluyor. O yüzden ben aldığım bir kitabı ablama okuması için vermiyorum ama Gözünü Haramdan Sakın setinde birinci kitabında e, polis olduğunu söyleyince direkt aldı kitabı okudu. Yüreğini haramdan sakın ve ruhunu haramdan sakın Bana anlatıp anlatıp durduğu için ben onlara okuyamıyorum. Ben onlara okuyamıyorum ama kitapları gayet en ince ayrıntısına kadar biliyorum. <laughs> Neyse, bu üç kitap çok güzeldi. Ee, birinci kitabın geleceğini bilmiyordum ben. Okulları bu. Çok güzel. Kapağı. Kesin şunu anlatmaya çalışıyor. Arkadaşlık gerçekten çok güzel. Ee, çoğu yeri en azından anlatılmış ama e, diğer kişilerin de düşüncelerini de aktarıyor. Herkes duygularını yansıtınca ben kitabı tam olarak anlıyorum. O yüzden birinci kitap çok güzel ama birinci kitapta o kadar herkesin şeyine yer verilmemişti ama yine de anlıyordunuz. Ee, birinci kitabın sonu tabii ki merak uyandırıcıydı. İkinci kitabı geldi. Bunu ciltsiz alıp bunu ciltli almış baba. Pek sorun olmadı benim için. Zaten öyle sadece kitabı okumak istiyorum ben. İkinci kitap mı daha güzel, birinci kitap mı derseniz ben birinci kitabı daha çok beğendim. Ben zaten böyle serilerde birinci kitabı daha çok beğenen bir insanım. Karışık. Ee, bu kitabı da duymuşsunuzdur. İçimdeki müziğin yazarına. İçimdeki müziği de okudum. Karışık e, Isabelle diye bir kız var. Isabelle siyahi, babası siyahi ve annesi de beyazcı. Sadece bir yerini beğenmedim. O yerini de söylemeyeceğim spoiler olmasın diye. Olarak çok güzeldi ve sonunda gerçekten ağladım. Bu gözüm yaşlı biten bir kitap, kitaplardan biriydi. Çok güzeldi. Herkesin okumasını ve birlikte ayağını denk almasını istiyorum. <laughs> Serzeniş Leyl. Bu Sümeyye Koç biliyorsunuz ki Hercai'nin yazarı ve Hercai'nin e, filmi çıktı. Birinci bölümünü izledim ve beğenmedim. E, kitabı nasıl bilmiyorum ama büyük ihtimalle kitabını alıp okuyacağım. Şeklinde hayran kaldım. Gerçekten kadın resmen yazmamış, yazdırmış yani. Derler ya ay yine e, yağdırmışsın gibi. Sümeyye Koç'un kalemi gerçekten aşık oldum Sümeyye Koç'un kalemine. Hercai'yi bu yüzden almak istiyorum. Anlamadım, bir sürü kelime söylüyor ve kelime dağarcığıma bir sürü kelime eklendi. Gayet beğendim. Şu an ikinci kitabını okuyorum. İkinci kitabı da şu an orada ve okuyorum. <laughs> Okuma hevesim kaçıyor ya böyle spoiler verildiğinde. Gerçekten okumak istemiyorum. Spoiler veren arkadaşınıza kesinlikle sizden önce kitap ver. Yani kitaba gelince gayet güzel bir kitaptı. Bora'nın hareketleri, hal ve hareketleri gerçekten o kadar gıcığıma gitti ki boğasım geldi. Böyle tavrı olan kişiler gerçekten çok boğasım geliyor. Ayçiçeği Karnavalı. N G Kabal'ın serilik bir kitap, kitap seti oldu. Biri sizi düşünüyor. Adımı Sen Koy, Ayçiçeği Karnavalı ve e, Dolunay'da Açan Çiçek. Dolunay'da Açan Çiçek yeni sayı sunuldu ve ben onu aldım. Şu an o üçü de Berra Zeynep'lerde onlar okuyorlar. Şu an Dolunay'da Açan Çiçeği şu an Zeynep okuyor. Ayçiçeği Karnavalı'nı hepimiz okuduk. Aynen. Dördümüz de okuduk. Ve ablam bu kitabı çok beğenmedi. Berra çok beğendi. Zeynep çok beğendi. Ben de çok beğendim. Rahatlatabilen bir kitap. Çok güzeldi, romandı. Ben de bunu bir günde bitirdim ya da iki günde bitirdim ve bir, bir kere de bunu da aldım. Ben bütün kitaplarda ağladım. Ha? Bunu da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. N G Kabal'ın serisini mutlaka okuyun. Gerçekten çok güzeldi. Bu da son kitaptı. Şu an bir yığın oluşturdum. Arkadaşlar ben bunu çektim. Aslında böyle bir videoyu Berra'yla çekmeyi planlıyorduk ama maalesef ki gelemediler. Çünkü karantinaya girdi.
Girdik yani sekizden sonra sokağa çıkma yasağı olduğu için bize de o yirmi yaş altına da e, işte şey oldu. Ben aslında bu videoyu Berra ile çekmeyi planlıyordum ama maalesef ki araya karantina girdi. O yüzden çekemiyorum. Onun haricinde benim bazı kitaplarım Berra'da, Berra'nın bazı kitapları bende. Bu kitaplar haricinde okuduğum bir sürü kitap var ve onları tanıtmak isterim ama bir videoya hepsini sığdıramam. O yüzden ikinci parti istiyorsanız yorumları yazmanız yeterli. İstemiyorsanız yazmamanız yeterli. Beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz ama küfür etmeyin lütfen. <laughs> Çünkü arkadaşlar bizim Çılgın Kuzuşlar kanalına ilk video yüklediğimiz video Berra ismini az iyi ki unutmamıştı. Doğum yılını unutmuş. Bunu söylememe gerek yok. Neden?